Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Win Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Win'de güncel fiyat 1, 2, 3, 4, 0, 977 seviyesinde arkadaşlar. Bol sıfırlı ve sepetlerde kesinlikle bulunması gereken coinlerden bir tanesi. Bu şekilde telaffuz edeyim sizlere. Ve geçtiğimiz günlerde 953 desteği denenmişti. Bu destek bölgesi de arkadaşlar geriden geliyor. Şuralardan gelen bir destek bölgesi. İğneli bir şekilde denenmişti bu destek bölgesi ve dün itibariyle tekrar bu desteğe bir iğne geldi arkadaşlar. Kırması durumunda bu destek bölgesini 870 seviyesinde yine geriden gelen bir desteğimiz var arkadaşlar. Kırması durumunda 40712 potansiyel ve önemli destek bölgesidir. Yani kısa vadede BTC tarafında artık bir toparlanma olmaz ve geri çekilmeler devam eder ise Win'de 712 seviyesine kadar bir geri çekilme görme ihtimalimiz var. Ayrıca arkadaşlar alçalanda dip oluştu. Şimdi son geri çekilmedeki son dip seviye neresiydi? Şu iğnenin bulunduğu seviyeydi arkadaşlar. 992 idi. Altına kırdı. Kapanışı gerçekleşti. Alçalan dibi yapmış oldu. Şimdi son tepe noktası neresi arkadaşlar? Şurayı baz alırsak biz yeşil mum. Hadi burayı baz alalım biz. 1046 seviyesi. İğne geldi ancak kapanış nerede gerçekleşti? 1046'nın altında gerçekleştiği için geri çekilmelerde devam etti arkadaşlar. Yani alçalan dipler geri çekilmenin devamlılığını sağlar. Ne zaman ki son tepe bölgenin üzerinde bir kapanış gerçekleşir, o zamanki tamam deriz, işte yükseliş gelecek. O yüzden de yükselişten bahsedemiyoruz. 953 potansiyel destek kırması durumunda 870'i takip edeceğiz. BTC'deki hareketlere dayalı 712'ye kadar bir geri çekilme beklentimiz var. Olası yükselişlerde de arkadaşlarım 1070 kırması durumunda 1204 seviyesi ara bir dirençtir burası. Yani pek önem arz etmeyen bir direnç bölgesi ancak çalışıyor arkadaşlar. Üzerinde gerçekleştireceği kapanış 1347 ve 1427 seviyelerini getirme potansiyeli taşıyor. 1427 üzerinde kapanış görmüşüz arkadaşlar. Zaten kırmamızla birlikte 1708'de denememiz bir olmuş hacimle birlikte. Kapanış üzerinde gerçekleşmiş ancak tutunum sağlanamamış arkadaşlar. Satış baskısına maruz kalıp direnç bölgesi altına, destek bölgesi altına atmış. Tutunum sağlanmaya devam etseydi BTC tarafında Negatiflik değil de pozitiflik devam etseydi. Çünkü BTC altcoin'leri etkiliyor. Tekrar 1708 denenirdi. Kırsaydı arkadaşlar 1992 üzerinde kapanış gerçekleştirseydi 2415'e kadar bir yükseliş görür idik. Kısa vadede geri çekilme beklentimiz hala sürüyor Win'de. Destek çalışır ise arkadaşlar gelinebilecek tepkileri de belirttim. Onun dışında destek bölgesi altında gelecek kapanışlarda diğer destek seviyelerinde sizlere söyledik. Maliyetlenme açısından da bana sorarsanız kademeli maliyetlenmeye uygundur. Buradan kademeli alım yaparsınız. Olası geri çekilmelerde desteklerden ekler, maliyeti aşağıya çeker, adet sayınızı da arttırırsınız. Onun dışında Win için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.